Herkese merhaba. TURYAP Didim AKBÜK temsilciliğinden Hüseyin Bayraktar ben. Tarih ve doğa ile iç içe olan Didim Akbük mutlu ve huzurlu bir yaşam için sizleri bekliyor. Akbük, Aydın'ın Didim ilçesine bağlı bir beldedir. Etrafı zeytin ve çam ağaçlarıyla kaplı olan dağlarla çevrilidir. Akbük'ün deniz kıyısı uzunluğu on beş kilometredir. Akbük, Mavi Bayrak ödülü alan plajı ve yeşil doğasıyla ünlü olan ekonomisi balıkçılık ve turizmle dayalıdır. Akbük Koyu doğal liman özelliğine sahip ve civarında yat turizmi yapılmaktadır. Balığı bol ve çeşitlidir. Mayıs ve Ekim ayları içerisinde, yani yılın yarısında deniz suyu sıcaklığı dalış ve su sporları için çok uygundur. En önemli özelliklerinden birisi de yazları çok sıcak olmasından nem oranı düşüktür. Havası bol oksijenli, temiz ve insan sağlığı için en uygun nem oranına sahiptir. Tarihle iç içe olan Akbük'ten Apollon Tapınağı, Efes ve aynı şehirde olan antik kentlere ve Kuşadası, Bodrum, Didim gibi ilçelere ulaşım araçla sadece on ila altmış kilometre mesafededir. Akbük, Bodrum Havalimanı'na altmış kilometre mesafededir. İzmir Havaalanı'na ise yüz otuz kilometre mesafede yer almaktadır. Akbük'ün en ünlü koyları Haydar Koyu, İncekum Plajı, Saplı Ada, Esinti Halk Plajı, Gürkent Sahil Plajı, Tarihi Su Sarnıcı, Şapelin gibi koylardan oluşmaktadır. Bu muhteşem koylara sahip tarihi esintilere sahip ve muhteşem beldede yaşamak, tatil yapmak veya belirli bir süre zaman geçirmek isterseniz TURYAP Didim Akbük temsilciliği olarak sizlere yardımcı olmak isteriz. TURYAP ailesi olarak size bir telefon kadar yakınız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.